Fenerbahçeli Cengiz Ünder için Beşiktaş yeniden devreye girdi. Geçtiğimiz transfer döneminde Cengiz Ünder'i kadrosuna katmak isteyen Beşiktaş, Sergen Yalçın'ın da onayıyla yetenekli hücumcuyu tekrar gündemine aldı. Beşiktaş'ta flash transfer gelişmeleri devam ediyor. Hali hazırda Vaclav Cerny için geri sayıma geçen Beşiktaş, şimdi de Fenerbahçeli Cengiz Ünder için temaslara başladı. Fenerbahçe'den Beşiktaş'a Cengiz Ünder transferi, Fenerbahçe yönetiminin uzun zaman önce gözden çıkardığı Cengiz Ünder, an itibarıyla yine Beşiktaş yolunda. Esasen ise Cengiz Ünder'in siyah beyazlı formaya sıcak baktığı süreçte, kulüplerin anlaşmasıyla birlikte hızlıca imzaların atılması bekleniyor. Cengiz Ünder'in kariyer krizi, futboldaki son 5 yılında yokları oynayan Cengiz Ünder, geçtiğimiz dönemde formasını giydiği hiçbir takımda tutunamamıştı. Sıkça sorulan sorular, Cengiz Ünder neden başarısız oluyor? Takım arkadaşları, yetenekli hücumcunun disiplinden yana taviz verdiğini ifade etmişti.